Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Can Meşe, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda arkadaşlar ineklerimin yer değişikliğini yapacağım. Afrikalıyı bu Yeliz'in olduğu yere alacağım. Kapı ağzına. Kameram daha iyi görsün diye hemen. Kamera görüyorsunuz yukarıda. Hatta şurada evet. Ee, doğumları yaklaştı. Afrika'nın doğum belirtileri aşırı yüksek. Göğüsler vesaireler dolmaya başladı. Ee, sütle. Şimdi arka tarafı da çatı da hazırlandı bayağı bir. Biliyorsunuz benim üst tarafın olduğu yer, ineklerin olduğu yer biraz daha meyilli. Diğer bu alt tarafa göre. Diğer açıya geçeyim. Bu üst taraf biraz daha meyilli. Aşağı taraf biraz daha düzgün. Şimdi burası, burada alacağım arkadaşlar. Ee, birkaç gün içerisinde de evin altına, doğumhane dediğimiz noktaya alacağız. Çikolatanın da doğum belirtileri çok yüksek. Çikolata da çok yakın doğumu. Bu hanımefendiyi de alacağım. Şimdi bu analı kızlı buraya alacağız. Fındıkla Gülbeyaz'ın olduğu yere. Bu anne kızı yukarıya alacağım. Bu anne kızı aşağıya alacağım. O başta da Afrikalı'yı alacağım. Ee, Yeliz'in olduğu yere. Murat yardıma geldi sağ olsun arkadaşım. Şimdi beraber yer değişikliği yapacağız. Şimdi ikimizin olmasını sebebi mesela Murat Yeliz'i alacak. Hemen oraya geçirecek. Ben Afrikalı'yı alıp buraya geçireceğim. Uzun süredir bağlı oldukları için arkadaşlar bir taşkınlık yapmalarından korkuyorum. Bu sebepten ötürü hemen tak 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 seri bir şekilde bir yer değişimi yapmayı planlıyoruz. İnşallah bir aksilik yaşamayız. Şimdi aşağı tarafta Afrikalıyı da bu Yeliz'in buraya aldığımızda Afrikalı, Ceylan, Hokurdaklı dediğimiz çikolata ve e, yıldız olacak. Yani doğum yapacaklar. iki, dört, beş tane olacak. Ve büyük ineğimiz de gebe biliyorsunuz ama bu da Mayıs ayında filan e, doğumu. O daha var yani. Diğerleri de boş biliyorsunuz olanlar. Aşağıda da iki tane var. Üç tane Yeliz'le beraber. Şimdi şunun ipini bir keselim. Dibinde. Şey yapmaz bunu. Aksilik yaratmaz.
O yandan, o yandan geçeceğim.
Tamam. Sonra Yeliz'inkini keselim.
Bir de kanca da yok ki bunda.
Onda yok mu?
Yok yok.
Tamam tamam onda yoksa Yeliz'inkinde vardı muhtemelen.
Çekeyim mi bunu?
Dur bunu bir keselim bunu. Bunu da boşaltalım şeyini de. Şimdi böyle bağlıyorduk arkadaşlar. Zincirlerin oradan açılıyordu bazen. Yani bir problem olmaması için.
Su, suyu kenara.
Tamam. Korkma kızım. Rahat dur, rahat dur.
Tut sen şunu.
Sen onu bana ver. Yeliz sakin ol. Hemen zaten zıplamaya başladı.
Açtın mı? Gel. Afrikalı gel kızım.
Ayağa kayboldu.
Aman dikkat. Yeliz sakin ol. Sen de gel bakayım buraya Yeliz. Gel.
Bunun kapısı mı?
Yok yok şey yapmaz. Afrikalı hiçbirini tanımıyor artık. Gel Yeliz. Aferin. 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 Aferin sana kız. Kız sana. Ya Gülbeyaz başladın yine. Hı hı hı.
Hadi. Bas ben takayım.
Murat. Dur sakin ol. <laughs> Tamam kimse bir yere gitmiyor. Sakin olun. O tamam mı?
Tamam bu.
Tamam. Şimdi şeyi alalım. Fındığı alalım kanka.
Bunda var mı ip?
Bunda var.
Aç.
<coughs> Hiç yerini onu boşandırma. Bir istersen. Şey al. İneği al kanka. Şunu alalım. Yıldızı. Ne oldu kızlar kızlar? Sakin olun. Ak kızlarım benim. Murat bu sizin tosundan daha biliyorsun değil mi?
Hangisi?
Ha bu beyaz olan. Fındık dediğim. Bunu hani yaylada demiştik ya, e, kızgınlık göstermişti atlamıştı. Bu sizin tosundan olan.
Sen bunu tut, ben onu getiriyorum.
Tamam. Bunun da arkası başı oynar. Bu da rahat durmaz. Sakin ol. Gel. Gülbeyaz kıskanca bak ha. Tamam sen de gideceksin. Gel Yıldız gel kızım. Şşt, gel fındık buraya gel. Gel korkma gel. Gel hayatım gel. He, gel bir öpüşün bakalım gel. Bak seni merak ediyor çikolata ablan. Gel. <laughs> Oo, nereye gidiyorsun? <laughs> Buraya gel.
Ver bana.
Sen de kanka. <laughs> Ya fındık ya serseri maymun tam var ya. Heh, alış kızım. Alış Yıldız. Hemen kaşın orayı da sök hayatım. Tamam mı Umur'a? Ha bir de şimdi çikolatayla bunu yer değiştirelim tamam. Bununkinde de var.
Bununkini eteğiyle bağlamı, ipine bağlamı.
Tamam bir şey olmaz yani.
Kancası yok bunun.
He anladım. Anladım anladım.
Şöyle bir ip koyak kapıdan.
Şey var. E, bak şurada var kanka. Bak ha karşıda var ya. Balya ipleri. Ondan alalım bir parça olmadı bağlayalım. Doğru onun kan. Şşş. Ya ne oluyor ya? Sakin ol ya. Ne oldu Gülbeyaz? O biliyorsun ahırın en baskın ineği. Nasıl hemen R yapıyorsun ama?
Yıldız sakin ol kızım. Kızım, kızım. En serseri ineğimiz bu.
Pense gibi bir şey var mı?
Pense gibi bir şey.
Teliyle bağlamış bir de.
Dur, var, var. Bir dakika kanka. Ay, ay, ay. Ah. Ya size ne oluyor? Oo. Sizin de mi yerinizi değiştirelim? Oo. <laughs> Tiplere bak. Beyaz. Kim bu kızım? Ç- Çikolataya bak. Geldi yine diye tipini öptü. Yeliz sen gözükmüyorsun orada. Yeliz'in annesi. Boynuzlara bak. Ver bana onu. Dur dur Gülbeyaz. Sakin ol. Aman ha, Çiko da bana, Yıldız da burada bana kafa vurur diyecektim, döndü hemen. Dur rahat.
Çekiyorum.
Tamam gel kanka. Gel bakayım. Gel Gülbeyaz. Hu! Aferin kız sana. Hadi Çiko. Ay maşallah. Ay maşallah. Gülbeyaz kaynaş diyeceğim de sivri boynuz da affetmez vallahi. Dur kızım. Biraz o taraftan mı? Ha yok tamam. Şşt, şşt, şşt. Sakin, sakin. Şimdi burası bilenler biliyor, biraz daha yukarısı meyilli olduğu için aşağıya aldık şimdi. Şey oluyor, rahim kolları sarkıyor arkadaşlar. Yani yattıklarında bayır olduğundan buzağa baskı yapıyor. O yüzden yani birçoğunuz görmüşsünüzdür hayvancılıkla uğraşanlar içi dışarıya çıkıyor derler. O oluyor. Ee, bu sebepten ötürü de düz noktaya aldım. Dediğim gibi birkaç gün içerisinde de evin altını doğumhane olarak kullanıyoruz. Muhtemelen ilk önce Afrikalıyla çikolatayı alacağım. Dur kız, ne oluyor? Fındık. Fındık. Ne oldu?
Tipe bak ya. Tamam Murat.
Tamam.
Tamamdır ya. Tamam kanka. Şu an yer, yer değişiklikleri bu kadar.
Tamam Serkan.
Teşekkür ediyorum. Aynen Afrikalı'yı oraya aldık. Şimdi burada, burada doğuracaklar arasında bir tek bu ineğimiz kaldı. Fakat bu da ta dışarıya çıktığında doğuracak Mayıs'ta. Şimdi üst taraf tamamıyla e, ikisi Gülbeyaz ve yavrusu. Sivri Boynuz, Lagerta, Yeliz'i biliyorsunuz. Bu haricinde diğerlerinin hepsi boş. iki, dört, beş tanesi boş. Ha bir de burada şey var. Bir de burada ne var? Yok, hiçbir şey yok. Doğru. iki, dört, beş. Tamam doğru. altı tane doğuracak ineğimiz var. Tamam, güzel oldu. Hanımefendi yerine alış artık orada, tamam mı? Orada güzel suluğun da var senin. Afrikalı hanım buradan şimdi Ceylan'la beraber ortadan da su içer. Sıkıntı olmaz. Ceylan yanaştırmıyordu Yeliz'i biliyorsunuz. O yüzden kovayla sulama yapıyordum. Ama böyle bir problem kalmadı. İyi oldu. Evet arkadaşlar. Şimdi ben akşam ahırını halletmek için samanlığa giriyorum ve yemlerini hazırlıyorum hanımların. Biliyorsunuz zaten o süreci daha önceden paylaşmıştım. Sabah yemlerini de hazırlayacağım. Ondan sonra gelip hanımefendilerin yemeklerini vereceğim. Temizliklerini yapacağım. Sonra eve geçeceğiz. Siz orayı yemeyin, tamam mı? Ceylanlı ve okurdaklı beni çok kızdırıyor. Önlerinde hep yem kalıyor. Taze yem getiriyorum. Günlük öğünlük yem getiriyorum. Böyle bırakıyorlar. O yüzden ben de kızıyorum onlara, ziyan olmasın diye. İşte bu kadar. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Allah'a emanet olun. Murat'a da sizlerin huzurunda teşekkür ediyorum. En kısa sürede Murat'ın ahırından da bir çekim yapacağız. Nasıl hayvancılık yapıyor. O da ailesiyle beraber yapıyor. Onu da sizlerle buluşturacağım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.